Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize sağlıklı mutlu günler dilerim. Öncelikle kusura bakmayın, ben de biraz rahatsızım, o yüzden sesim kötü çıkıyor olabilir. Yeni aldığım Cimuka'nın P D altmış S H modeli kuluçka makinesinde ilk olarak kuluçka deneyimimi beraber paylaşalım istediğim için bu videolara başlayacağım. Bu videoları tabi fasılalar halinde çekip sonuçta çıkım olarak ne kadarlık bir e, yüzdelik oran yakalayacağız hep beraber göreceğiz. İlk önce makineyi aldıktan sonra bir nem e, ayarını yapmak istedim. Öncelikle hem ortaya hem de sağ taraftaki, yani hem ortaya hem de sağ taraftaki gözlere su doldurduğumda nemin biraz fazla olduğunu tespit ettikten sonra tekrar boşaltıp sağ taraftaki göze su doldurarak elli ile elli beş oranında normal kitapçığında istenilen oranı tutturduğumu gördüm. Bu kırk dokuza düşmesine izin vermeden şu yanda yapmış olduğum e, arıtma suyu ve e, akvaryum hortumundan sağdaki deliğinden oraya su ilavesi yaparak yine bunu elli ile elli beş arasında tutmayı e, başardım. E, bu şekilde yumurtalarımızı yükledik. E, hem bıldırcın yumurtası hem de tavuk yumurtasını aynı anda çıkartmak istediğim için herkesin bildiği üzere e, tavuk yumurtaları on sekiz ile yirmi bir gün arasında çıkıma, bıldırcın yumurtaları da on dört ile on yedi günleri arasında çıkıma alındığı için öncelikle tavuk yumurtalarımı koydum. E, viyollerimin de döndüğünü görebiliyorum. Biraz yavaş dönüyor, algılaması zor oluyor ama döndüğünü e, bir şekilde çeşitli zamanlarda baktığımızda görebiliyoruz. Bir de çizelge ayarladım. dört gün sonra şuraya bıldırcın yumurtalarımı koyacağım. Ondan sonra beraber ikisinin tam çıkımı alma gününü denk getirdim. O günde ikisinin de viyollerini çıkartıp çıkım sepetlerine koyaraktan e, neticeye varmak istiyorum. E, tavuk yumurtalarımızı koyduğumuz tarihten itibaren tam doksan altı saat geçti. Bıldırcın yumurtalarımızı da ayarladık. E, onları da makinemize koyacağız inşallah. Şu andaki nem otuz yedi nokta yediye elli dört, bu civarda bir şey. Evet arkadaşlar, normalde nemimiz ve ısımız artacak. Tekrar eski değerlerine gelecek. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dörtte tavuk yumurtalarını koymuştum. Tam dört gün sonra, doksan altı saat sonra bir Nisan bugün saat yirmi otuzda da Bıldırcın yumurtalarını yükledim. Bunların ikisinin çıkım tarihi on beş Nisan. İnşallah çıkım değil de çıkıma alma tarihi diyelim. Sonra bu üç, ondan sonraki üç gün içinde de on sekizine kadar işte bakalım ne olacak. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi dört tarihi. Tavuk yumurtalarımı koyduğum tarihten itibaren on sekiz, bıldırcın yumurtalarını koyduğum tarihten itibaren ise on dört gün geçti. Bugün on beşinci ve on dokuzuncu günler. Dün akşam itibariyle e, bu gelişim viyollerinden çıkım sepetlerine yumurtalarımı aldım arkadaşlar. Ve bu Cimuka'nın kitapçığında söylediği normalde gelişimde otuz yedi nokta yedi ve elli elli beş arası, çıkımda son üç gün kala da otuz yedi nokta ikiye düşürün ve elli, altmış beş yetmiş arasına neminizi ayarlayın, yetmişi geçmesin dediği ayarlara dün akşam itibariyle getirdim cihazımı. Bunlarda pek zorlanacağınızı zannetmiyorum. Isıyı ayarlamak için su şu iki tuşa basıp yukarı aşağı tuşlarından ayarladıktan sonra T ile sevliyoruz. Nemi ayarlamak için de bu iki tuşa, alttaki iki tuşa bastıktan sonra yukarı aşağı tuşlarıyla ayarladıktan sonra H ile sevliyoruz. Bu otuz yedi nokta yedi idi, otuz yedi nokta ikiye düşürdüm. Bu elli idi, altmış yediye çıkarttım arkadaşlar. Cimuka'nın kitapçığındaki değerleri ayarladım. Yalnız bunu bir, e, cihaz olarak ayarlamak bir şey ifade etmiyor. Suyu da ayarlamamız gerekiyor. Buradaki normalde gelişimde sadece L'yi kullandığımda işte elli elli beş arasında tutturabiliyordum. İkinci L'yi kullandım, altmışı geçemedim. Şurada düz bir boşluk daha vardı, hücre vardı. Orayı doldurdum, altmış dördü geçemedim. Buradaki hücreyi kullandım ve böylece altmış yediyi yakaladım arkadaşlar. iki L ve iki tane ortadakini kullanmamız, e, bu değeri bize veriyor. Yukarıdaki havalandırma değerlerini de yarım olarak ayarladım. Bunları da bu şekilde tamamladıktan sonra şu anda benim yapabileceğim bir şey kalmadı. on sekiz Nisan iki bin yirmi dört saat on üç otuz. Tavuk yumurtalarımın şu anda yirminci gün on yedinci saati. Bıldırcın yumurtalarımın ise on altı gün on yedinci saati. Bu süre zarfı içerisinde iki tane bıldırcın yumurtasından çıkım oldu. üç tane de tavuk yumurtasından çıkım oldu. Bunlar çıktıklarında üzerindeki nemden dolayı nem oranım biraz artıyor. yetmiş üçe yetmiş dörde kadar çıkıyor. Şu an için buna müdahale etmiyorum. Beklemedeyim.
Evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti bugün yeryüzüne, bizim gibi tüm canlılara bugün bayağı bir yoğun bir şekilde yağıyor. Nisan yağmurları bütün canlılara faydalı. Ama işte dün akşam çıktı bıldırcın ve civcivlerim. Onları da aşağı koymuştum. dört beş saattir de elektrikler kesik. Allah'ın rahmeti, her işte vardır bir hayır. Yanlarına biz kaynar su kaynatıp kavanozlarda koyuyoruz ama neticesini bilemiyorum. Nasipten öteye yol yok arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi dört tarihi. Şu tavuğun doğal olarak kendisinin yaptığı şeyi biz günlerdir uğraşarak yapmaya çalışıyoruz. Ve bu açıkçası bizden daha başarılı, daha sağlıklı. Emrecan, ne yapıyorsun oğlum?
Ben şimdi bisikletime bakıyorum işte.
İyi bakalım. Arkadaşlar çok e, yağmur yağdı. Yağmurdan sonra tabii hava güzelleşti. Şimdi biz Cimuka'nın P D altmış S H modeli bir kuluçka makinesi almıştık. Şimdi bunun son part, son bölüm olarak, netice videosu olarak düşünün siz bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi bu perdeyi açar mısın? Evet. Şimdi bardağın dolu tarafına mı bakmak lazım, boş tarafına mı bakmak lazım? Tabii ki dolu tarafına bakmak lazım. Şimdi biz yetmiş sekiz tane yumurta koyduk, bıldırcın yumurtası. Bunların otuz tanesi başarılı arkadaşlar. Biraz sonra diğerlerinin e, nasıl başarısız olduğunu anlatacağım. Şimdi yine aynı şekilde şöyle babacığım. Bunlar da tavuk yumurtası. Bunların içinde brahmalar da var. Atakslar da var. Bunlar da otuz tane koymuştuk bildiğiniz üzere. Bunların da on dört tanesi çıktı. Şimdi arkadaşlar normalde yetmiş sekiz tane yumurtadan yaklaşık yirmi tanesi falan dölsüz. Yani elli sekiz tane kalıyor. Aynı şekilde tavuk yumurtalarında da otuz taneden bir sekiz tanesi bildiğimiz curu çıktı. Yani herhangi bir şey biz döl kontrolü yapamadığımız için yirmi iki, yirmi, yirmi iki falan diye düşünelim. Ee, diğer çıkmayan tavuk yumurtalarındaki altı tanesinin oluşmuş iki üç tanesi. Fakat ben Cimuka'nın yaptığım şey şuydu.
Ee, gelişim de normalde elli elli beş arasında tuttum. Yalnız iki gün e, kırk üçe kadar nemin düştüğünü gördüm. Zaten ısıda herhangi bir değişiklik yapmıyordu. otuz yedi nokta yedide. Son üç günde otuz yedi nokta ikiye indirdim. Nemi de altmış beş ile yetmiş arasına çıkarttım. E, fakat tabii yetmişin üzerine yetmiş beşe doğru da çıktı. E, onlara da pek sesimi çıkartmadım. Zaten şimdi belki tekrar düşmüş olabilirim. Bu son ayrı bir çektiğim için diğerlerinin arkasına ekleyeceğim bu videoyu. Yani bundan dolayı boğulmuş olabilir. altmış altmış beş yok pardon altmış beş yetmiş arası tutun, en fazla yetmişi geçmeyin falan diyor ama şimdi burada bir mantık hatası olabilir. Daha doğrusu şöyle, nem fazla diye e, oluşmuş e, yavru boğulmuş olabilir nemden dolayı. İkincisi de e, yumurtayı kıramadı, nem az gelmiş olabilir. Şimdi benim tercihim yetmişten sonra nemi arttırmaktı. Yumurtayı rahat kırsın idi. Fakat bunu e, üç dört tanesinde olumsuz olarak gördüm. E, onun haricinde biliyorsunuz daha önceki vid-, e, videoların parçalarda da söylemiştim. Bir tane kokan yumurtam vardı. E, ondan başka
Buzdolabında bekletmiştik yumurtaları.
şimdi buzdolabına bekletme acaba nasıl etkili olabilir? Çünkü oluşmuş. Ha, birkaç tanesi oluşamamış. Böyle yarı oluşmuş, yarı oluşamamış. Onlar da belki etkisi olabilir. Ee, onun haricinde arkadaşlar biraz ben mesela on dört yumurtanın yedisine yardımcı oldum. Bunlarınkine de yardımcı oldum. Yani ufak bir çatlatıyorlar. Orada arkadaşlar biraz yardımcı olmak gerekiyor sanırım. Şimdi ben onu da tecrübe ederek etsem mi, yardım etmesem mi falan diye düşünürken yardım et-, ettiğime e, şu anda memnunum. Bundan sonra ederim yani. Sadece gagasını çıkartıp arka tarafını çıkartmayacak şekilde tabii ki. Yani arka taraflarını da tamamen çıkartacak şekilde değil. Sadece gagasını çıkartıp biraz yumurtasını kırmasına yardımcı olacak şekilde bırakırsak bunlara çok büyük yardımda bulunmuş oluyoruz. Onu tespit ettim. E, ben şimdi bundan sonraki e, şeylerde de yine e, buzdolabından e, saklayacağım. Bir daha deneyeceğim. E, nem oranını mümkün olduğu kadar elli elli beş arasında tutmaya çalışacağım. İnşallah elektrik kesilmez. E, döl kontrolünü yapmayı düşünüyorum. Fakat e, ben ne çıkarsa onların hepsini koyuyorum. E, onun haricinde başka ne eksiğimiz oldu?
Başka olma eksimiz olmadı galiba.
Başka eksiğimiz olmadı. Yani bu bir başarı değil. Tabii ki yani sonuçta insanlar yüzde doksan doksan sekiz falan çıkartıyorlar. E, çıkım oranı sağlıyorlar. Ama bizim bu ilk <laughs>
Merhaba.
Merhaba, merhaba, mülteci kampından gelmişler. Tabii biz bu ilk çıkımımız olduğumuz için ben bunu başarı olarak görüyorum ve mutluyum arkadaşlar. Şimdi bundan sonrakilerinde inşallah daha başarılı oluruz. Makinenin değerini, e, notunu vermek istemiyorum. Çünkü makine dışı bir sürü hatamız oldu.
Hatamız oldu.
E, yine de böyle arkadaşlar, size belki faydası olmuştur. Yine daha sonra belki bulabildiğim bazı şunu yapmayın, şunu yapın diye şeklinde bir şeyler çıkarsa, bilgi birikim oluşursa onları da size aktarırız videolarımızda.
Aktarırız.
Ve bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.